Sevgili arkadaşlar, yeni bir videoya, yeni bir maça hepiniz hoş geldiniz. Bugün Alanyaspor Galatasaray maçını izleyeceğiz, tepkiler vereceğiz. Ev sahibi Alanya, tabi her ne kadar ev sahibi Alanya'da olsa Galatasaray'ın gerçekten güçlü bir kadrosu var. Pereira hocamız şu an ekrana geldi. Bizim biliyorsunuz eski topçumuz, kendisiyle gurur duyuyoruz. Umarım başarıları daim olur. Bakalım çok çekişmeli ve güzel bir maç olacak diye düşünüyoruz. Şimdi ailemizin yorumlarını alalım, ardından maça geçelim. Hepinize iyi seyirler.
Bence iyi bir maç olacak ama inşallah çok sıkıcı ve çok bunaltıcı bir maç olmaz. İyi bir maç olsun, hak eden kazansın diyorum.
İlk önce iki takıma da başarılar diliyorum. Alanyaspor da güçlü, Galatasaray da güçlü. İnşallah hak eden kazanır. Kavgasız bir maç olur inşallah.
Bugünkü izleyeceğimiz Alanyaspor Galatasaray maçı için çok umutluyuz. Alanyaspor'da da güçlü oyuncular var. Galatasaray'da da güçlü oyuncular var. Ya, hak eden kazansın diyorum.
Herkese iyi akşamlar. Güzel bir maç olmasını diliyorum. Tabi bugüne kadar ki bu sezon bütün maçlarını kazana gelmiş bir Galatasaray'dan Galatasaray taraftarları memnundurlar. Ancak ben yani seyrettiğim maçları değerlendirecek olursak Türkiye liglerinde yani dört büyükler bile yani böyle göze hoş gelen, zevk veren bir futbol oynamıyorlar. Daha ligin başındayken bu kadar hakem şaibesine, yani bu kadar şaibeye konu olmuş bir ligin insanların hevesini kaçırdığını düşünüyorum. Taraftarların hevesini kaçırdığını düşünüyorum. Galatasaray'ın bu maçta ben zorlanacağını düşünüyorum Alanyaspor'un. Yani Göztepe ve Alanyaspor yani Trabzonspor'dan bile daha iyi top oynuyorlar yani. Galatasaray kazanıyor ama çok iyi top oynamadan kazanıyor. İyi maç olmasını diliyorum. Kim hak ettiyse o kazansın. Yani biz tarafsız olarak değerlendireceğiz. Başarılar diliyorum bütün takımlara.
Evet arkadaşlar, maç başladı. İki takıma da başarılar dileriz. Bir Galatasaray atağı var.
Mauro Icardi'yi düşündü. Aliti hamleyi yapıyor sonrasında.
Savunma karşıladı.
Uzaklaştırdı.
Of.
Maşallah.
Maestro soldan aldı, ortaya geldi.
Singo yine Maestro'nun önünde.
Önünde kaldı.
Gol pozisyonu.
Vurdu.
Ya.
Ondan geçti. Adam beşine taktı ya. Aha.
Topu kurtardı Abdülkerim'den. Döndü sağ tarafa.
La niye vurmadın? Alanya tekrar geldi.
Hadergjonaj sol ayağıyla içeriye kesti topu, Singo karşıladı.
İçeriye orta.
Orada el var ama.
Singo karşıladı.
İkinci hamleyi de Singo'dan.
Ha, öldü o, öldü, öldü, öldü.
Singo kötü düştü yere.
Bana Davidson'a bir şey olmadı.
Maestro aldı.
Zorbay Küçük şimdi
Davidson'a bir şey olmadı Kel.
Oyun niye durdu ki?
Sol.
Abdülkerim'in eline vurdu sanki yani.
Yani tamam sakladı elini ama aynı pozisyonda başka zaman olsa penaltı veriyorlar mesela.
uzun pası Lima'nın Davinson Sanchez.
He. Ne yazık ki standart.
Ogundu. Ogundu almayı başardı
Ogundu.
Hem de iki pozisyon sonra.
topu orada.
Abi Alanya'yı ne yapıyor ya?
Ogundu bıraktı İbrahim'e. İbrahim ceza sahasına baktı.
Ogundu sağa satma gider. Ne yaparsın oğlum ya?
Ne yaptın oğlum ya?
Vitesi yükseltti, yaklaşıyor ceza sahasına.
Singo rakiplerinden sıyrıldı.
Singo kaleye baktı, vurdu.
Aha.
Vurdu.
Icardi'nin önüne düştü. Icardi vurdu, Ertuğrul.
Icardi
Bayrak havada
Bu da Maestro'dan.
offside.
Icardi için. Eren orta geldi ceza sahası içerisine.
Bir Galatasaray atağı ortaya çevrildi.
Kafa vuruşu Leroy
Direkten döndü.
Kaleciye bak lan.
Sané'den. Ertuğrul çıkarttı.
Ha, Ertuğrul çıkarttı.
Aa.
Leroy Sané ile yaklaştı gole Galatasaray.
Ertuğrul çıkardı.
Yapmıyor oğlum.
Eren kale önüne çok tehlikeli bir top yolladı işte bakın.
Ertuğrul iyiydi sanki diyecektim. Harbi iyiymiş. Ben direkt sandım.
Leroy Sané'nin kafa
Yani avını da
Ha iyi, üstüne de.
vuruşu, Ertuğrul'un müdahalesi.
Sané yani. Koskoca Sané'ye bak. Avını atılmamış da.
Singo sıyrıldı, içeriye çevirdi.
Gol mü?
Çok güzel attı bu arada.
Icardi'den topuk golü.
Bir gol. Topuyla dokunuyor Mauro Icardi.
Çok güzeldi.
Harikulade bir gol.
Abi Singo'ya helal olsun ha.
Galatasaray 1-0 önde Alanyaspor
Simbo.
<laughs> Singo.
deplasmanında.
Reklam değil.
Spor için nefis pas karşı karşıya.
Alanya için muhteşem bir pozisyon.
O vurdu Davinson Sanchez.
Korner.
O gün da senin.
Müthiş bir pozisyon Alanyaspor adına.
Vallahi Uğurcan'a helal olsun. Karşı karşıyaydı yani.
Maestro'nun mükemmel pasını hareketlendi.
Ogundu da gerçi tam vuramadı ama.
Uchenda Ogundu Sara.
Arkadaşlar her ne kadar 1-0 skor üstünlüğü Galatasaray'da da olsa Alanya maçı bırakmış değil.
Eren.
Gerçekten iyi mücadele ediyorlar.
Makuta. Nuno Lima.
Ama Galatasaray istediği zaman ikinci
Taner Conay. Şimdi İbrahim baktı içeri.
Gelip atma,
İki arkadaşı var.
vitese koyup golünü atıyor yani.
Davinson Sanchez geçit vermedi.
evet, gelip atma lüksüne sahip gerçekten.
Bu Davinson Sanchez'e.
Vallahi Singo Singo bu
Yıkılma yok ama.
Sanchez.
zamana kadar 10 numara oynuyor adam yani.
Sanchez taşımak zorunda kaldı.
Vallahi öyle.
Bıraktı Icardi'ye. Icardi gol pozisyonu Ertuğrul.
Icardi, Ertuğrul.
Bayrak havada Icardi için.
Ha, offside'miş arkadaşlar.
Bayrak kalktı, offside. Alanyaspor
Evet, bir Alanya atağı
Alanyaspor
tehlikeli geliyor.
var.
hata.
İbrahim ortada Ogundu var.
2-2.
İbrahim kaleye baktı Uğurcan. Dönen top. Farklı vurdu Abdülkerim.
Aha! İlk şutu Uğurcan, ikinci şutu Abdülkerim.
Müthiş bir pozisyonda Alanyaspor adına.
Vallahi iyi pozisyonlar oluyor yani. Ha.
Vallahi billahi güzel maç oluyor.
Şimdi Barış Alper.
Şimdi Galatasaray atağı
İki kalede çok hızlı
Bir ara
var.
geliyordu.
uyuduk neredeyse.
Barış Alper.
<laughs> Singo ile geliyor Galatasaray.
Singo dribling halinde. Singo içeri kat etti. Singo gidiyor.
İki kişiden sıyrıldı, üçüncüye takıldı.
Kalabalığın içinden çıkamadı Singo. Yerde Maestro.
Tekrar Maestro ile geliyor Alanya.
Ceza sahasına Sanchez girdi araya.
Ara pası geçmedi.
Dercolay.
Alanya bir şeyler yapmaya çalışıyor arkadaşlar.
Bir kez daha yükleniyor Alanyaspor. İbrahim ortaya
Sen ne yaparsın oğlum ya?
Lan nereye ortalaysın oğlum ya?
İbrahim kesti ama nere?
girdi ceza sahasına.
Ümit geldi şimdi.
Ortaya çeviriyor ceza
Uy.
Kesti,
Oğlum bana vurma
sahasına.
vuramadı.
lan.
Geçti orada İbrahim.
Maestro mu vuramadı? Yok.
Galatasaray kalesinde yaşanan büyük tehlike ilk yarının son anlarında
Lusamba yok.
Maç bitti.
Arkadaşlar ben direkt yorumumu söyleyeyim.
Alanyaspor Orhan Küçük. İlk yarıyı bitirdi değerli izleyiciler.
Yani Galatasaray öyle çok Alanyaspor kalesine gitmedi.
Galatasaray soyunma odasına 1-0 önde gidiyor Corendon Alanyaspor karşısında.
Genelde hep Alanya'yı Galatasaray'ın ceza sahasında izledik açıkçası. Takdir ettim, helal olsun. 1-0 tabii skor üstünlüğü Galatasaray'da.
Galatasaray usta ayaklarından beraber skoru bulmasını bildi. Ama çok böyle göze hoş gelen futbolda oynamadı Galatasaray. Zaman zaman Alanyaspor'un ani parlayışlarını izledik. Ama bu parlamalar, bu ataklar ceza sahasında son buldu. Ya Uğurcan kurtardı ya defans pozisyonları uzaklaştırdı. Zaman zaman uyuduk, zaman zaman heyecanlandık. İlk yarı böyle geçti. Soyunma odasına Galatasaray 1-0 önde gidiyor.
İkinci yarı güzel bir maç olması dileğiyle.
İlk başta Maestro'yu tebrik etmek istiyorum. Ben şunu da söylemek istiyorum bir de.
Singo.
Singo.
O David Singo da güzeldi de Davinson Sanchez bence orada adama faul yaptı o 45+2'de.
Oğlum.
İkinci yarıya bakacağız.
Niye her dakika em diye?
Hemen niye her dakika em diyorsun? He?
Çağırma yerim ya.
Sen bana bak. Arkadaşlar ikinci yarı başladı. Her iki takıma da başarılar dileriz.
Yarı alanında ikinci yarı başladığında zor oynattı Orta.
Görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın.
Sara duvar pası yaptılar.
Aha, tamam.
Barış hızlı.
Çok güzel.
Barış. Şimdi sağ tarafa doğru yuvarladı, topu aldı
Galatasaray geliyor.
Güzel bir pas.
Leroy Sané. Sané. Sané yerde kaldı, faul.
Aha.
Kaza oldu.
Yusuf'un faulü var.
Vuruyken ayağına vurdu.
Leroy Sané'ye serbest vuruş kullanıcı. İbrahim kovalıyor.
Alanyaspor için güzel bir atak şansı.
Aldı topu İbrahim, girdi içeriye. Ortaya döndü.
Ya uyudu.
Okundu. Okundu vurdu.
Okundu vurdu.
Savunmadan sekti Uğurcan.
Evet, savunmadan seken top Uğurcan'da kaldı.
Kornere çıkmasını engelledi Uğurcan.
Arkadaki uyuyor değil mi?
İbrahim kaleye baktı.
Alanyaspor İbrahim'le denedi şansını.
Uzaktan şansla denedi. Uğurcan'dan döndü top. Yusuf çevirdi, yine Uğurcan.
Oo.
Yine Uğurcan, yine Uğurcan.
Önce elleriyle çıkarttı, sonra ayağıyla müdahale yaptı Uğurcan.
Bu zaman Trabzon'da hiçbir şey yapamıyor.
Yusuf dar bir açıdan topu kale önüne doğru yolladı. İşte İbrahim'in şutu.
Alanyaspor Uğurcan'a takıldı bu akşam
Al.
Uğurcan sekerek gelen topu böyle çeldi.
ya. Uğurcan izin vermedi.
Sonrasında Barış ortaya çeviriyor.
Galatasaray Barış'la geldi.
Gol pozisyonu.
Lan.
Sané vurdu.
Hızlıydı Barış.
Savunmaya Yiba'ya çarpan top Ertuğrul için kolay bir top oldu.
Kim vurdu? Sane.
Ya Allah.
Sane bitirdin ya.
Sané.
Pozisyonu bitirdin be Sane.
Bir top oynamayı biliyor.
Barış.
Galatasaray tekrar Barış'la geliyor.
Baktı içeriye Barış. Soluna çekti. Barış vurdu üstten
Barış uzaklardan vurdu,
Ben de.
dışarıya.
out.
Ya kardeşim güzel güzel yapıyorsun Barış.
Sol ayağıyla isabetli olmayan bir şut Barış Alper'den.
Ya atıyorsun dağlara taşlara ya.
Getireyim mi? Ahmet abi.
Ceza sahasına girdi.
Alanyaspor'dan çok güzel bir ara pas geldi.
Yusuf gol pozisyonu, Yusuf.
Yusuf vurdu, direkten döndü. Bu sefer de direğe takıldılar.
Offside
Offside de var.
Offside de varmış bu arada, aynen.
var.
Cami araya girdi.
Icardi'den bir pas hatası geldi.
Lemina. Top şimdi Yusuf'a gitti. Maestro ortayı yaptı. Singo. Steve Mounié sağ tarafa
Vur artık.
Alanyaspor değerlendirebilecek mi?
bıraktı. Orada Ruan var. Eren karşısında. Ruan zorluyor.
Ne
Geldi.
Ruan soluna çekti, vurdu.
yapıyor bu?
Aha!
Direkten döndü.
Direk!
Uğurcan'ın hamlesi var. Dönen top. Bir şut pozisyonu da.
Uğurcan kurtardı ha. Dönen top
Savunmada Sanchez'den döndü
Aa,
savunma karşıladı.
top.
Ya.
Baskı devam ediyor. Ümit aldı topu.
La
Bunu.
Ümit yükseltti içeriye doğru.
Alanyaspor var ya.
Hacı indirdi.
Aha.
Muniye ikinci hamleyi yapmaya
Ya beceriksiz lan.
Aha.
çalışıyor. Büyük bir karambol var.
Bir karambol.
Şimdi hamle geldi Metehan'dan. İkinci topu bir kez daha aldı Alanyaspor.
Çok güzeldi ya.
Maestro baskıyı kurdu.
Atak tazeleyecek Alanya.
Son dakikalarda Corendon Alanyaspor. Maestro'nun ortası Uğurcan.
Ben de.
Evet. Orta geldi içeriye ve Uğurcan aldı.
Savunmasını rahatlatıyor Tunce. Uğurcan yanlış görmediysem parmaklarının ucuyla son anda dokundu topa.
İlk şutta evet parmaklarının ucuyla tuttu Uğurcan.
İşte bu.
Vallahi maçın sonları daha heyecanlı olmaya başladı yani.
Aynen öyle.
Son dakikalarda Alanyaspor baskısı var.
Galatasaray kapandı, Alanya basıyor.
Ümit havalandırdı.
Hadi.
Bomboş Yusuf aldı topu.
Evet, sol kanattan gelişen bir Alanya atağı.
Yusuf baktı içeriye, ortayı yaptı.
İçeriye çevrildi.
Kafa vuruşu.
Kafa orta, kafa ve out.
Top dışarıya gidiyor. Hacı yükseldi.
Maestro.
Maestro Şimdi Ümit.
Bir de sen düşün.
O öldü.
Aynen öyle.
Ümit orta geldi. Sanchez arka
Aha!
Uy
Aha!
İyileş, iyileş.
Mourinho vurdu, top dışarı gitti.
Yazık! Yazık, yazık.
Müthiş bir pozisyon. Maestro orta, ceza sahası, kafa üstten dışarıya.
Maestro içeriye ortaladı. Oha!
Steve Mounié.
Lan neydi bu akşam mübarek ya?
Allah'ım.
Az farkla dışarı gitti top.
Harbiden ya.
Son dakikalar.
Maestro'nun ortası, üst üste pozisyonlar.
Adam tam kafana attı, adrese teslim.
Vallahi yani azıcık yüksel öyle vur.
Tehlikeli bölgeden
Evet.
Nasip.
çıkarttı ve son düdüğünü çaldı Zorbay Küçük.
Wow. Vallahi ben direkt yoruma geçeyim arkadaşlar. Herkesin bildiği bir Galatasaray gerçeğinin karşısında Alanyaspor'un bu denli mücadelesi, bu denli pozisyonları, bu denli organize oyununu tebrik ediyorum. İki takımın da başarılarının devamını diliyorum.
Yani bir Çin atasözü vardır. Her zaman papaz pilav yemez diye. Yani Galatasaray bu oyununla beraber çok fazla gitmez yani. Bu kadar kötü oyun yakışmıyor. Sonuçta sen Galatasaray'sın, lidersin yani bu kadar kötü oynamaya. Uğurcan'ın da arkasındayız yani. Biz kötü mal satmadık Galatasaray'a.
Aynen.
Bu akşam Galatasaray'ı Uğurcan kurtardı.
Vallahi öyle. İpten aldı ya. Aynen öyle, ipten aldı.
Kaç tane pozisyon çıkardı yani. Tabii orada olmasını gerektiren durumu da bu. Yani topları da çıkaracak. Hadi hayırlı olsun. 3 puan da hayırlı olsun Galatasaray.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve maç hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki video görüşürüz.